Ben bu kez gidiyorum.
Ya baba ya. Ya bir kız ondan hoşlandığını nasıl söylersin?
Bu konuda sanırım ben de çok başarılı değilim Emreciğim.
Ama ne de olsa benden daha tecrübelisin. Lütfen.
Aslında bunu ona direkt olarak söylemen gerekmez. Tavırlarınla da belli edebilirsin.
Nasıl yani?
Bir dakika düşüneyim. Nana. Nana. Seni seviyorum.
Hadi.
Hadi.
Hadi be
Hadi hadi.
Vur ya.
Arda.
Aç ortayı. Ya of ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi Arda, hadi yavrum hadi.
Hadi be Arda be.
Ver coşkuyu.
Arda hadi.
Gol be gol gol gol. <laughs> Gol be işte gol.
Gol.
<laughs> Gol be gol.
Gol.
Gol. Gol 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 gol. <laughs>
Gol.
Gol! Gol! Gol!
Baba. Ya baba hadi anlatsana.
Mesela bakışlar çok önemlidir. İlla sözde değil, gözlerinle de anlatabilirsin anlatacağını.
Böyle mi?
Sayılır.
Ya ya yapamıyorum değil mi? Uf. Komik duruma düşeceğim.
Tamam, tamam.
Ya baba ya. Baba. Ya hadi göster.
Tamam, tamam. Gelin bakalım şöyle.
Aa,
Evet. Bak şimdi. Merhaba hanımefendi.
merhaba.
Nasılsınız?
Ha. Çok iyiyim.
Film nasıldı?
Çok güzeldi.
Sizin gözleriniz kadar güzel değildir herhalde.
Baba ya ben bunu yapamam.
Ya benden bu kadar oğlum valla. Nasıl kız tavlanacağını öğretiyordum da. Hadi ben yatıyorum.
Umarım yakında insan olup babamla evlenirsin Nana.
Ah aşk ah.
<laughs>
Şimdi seni daha iyi anlıyorum Nana.